Yok. Mümkün değil, biz bu eve sığamayız.
Yani tabii sen bütün eşyalarını getirince
Ben bütün eşyalarımı getirmedim ki Salih'ciğim. Bunlar sadece ihtiyacım olan eşyalar.
bir insanın bu kadar eşyaya neden ihtiyacı olur?
Anlamadım.
Yani bir lokma bir hırka insana yeter de artar bile. Dünya malına bu kadar çok kapılmamalı.
Bence asıl sorun benim eşyalarım değil, bu evin küçük olması. Niye inat ediyorsun? Gel işte hep beraber benim evime gidelim.
Ya İskender'in hayatında zaten çok büyük değişiklikler oldu. Tam bir düzen kurduk derken şimdi Sinan'ın gidişiyle sarsıldı. Yani ev değiştirmek için uygun bir zaman değil bence.
Haklısın. Yine haklısın. Ama şimdilik haklısın. Bir daha düşün lütfen, tamam mı? Ay, ay, ay.
Hocam.
Asya.
Çok şükür geldin Asya. Yardımına ihtiyacım var.
Hayırdır?
Şu sosyal medya denen zımbırtıyı bana öğretirsen Sinan'ın yerini bulabiliriz diye düşündüm.
Gidiş yolun güzel. Ama sonuç çıkmaz İskender. Ben Sinan'ın bütün hesaplarını kontrol ettim. Yerleri belli olmasın diye hiçbir şey paylaşmıyor.
Onu ben de düşündüm. Ama bu sosyal medya denen yerde insanların eşi, dostu, akrabası falan da var demiştin.
Şimdi ne yapmaya çalıştığını anladım. Sinan paylaşım yapmıyor olabilir ama başkaları yapabilir.
Hadi bana öğret şunu nasıl kullanıldığını.
Tamam, izle bak. Bu benim hesabım. Bu da Yaygara'nın canlı yayını. Kim bilir neler yumurtluyorlardır.
Canlı yayın mı?
Canlı mı?
Televizyona mı çıkıyoruz?
Ha?
Durun. Ben üstüme doğru düzgün bir şey giyip geleyim.
Hayranlarımıza bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Hayranlarımız var değil mi?
Hı hı.
Hayranlarımıza tabii bazı şeyler söylemek isteriz. Ya bildiğiniz gibi büyük bir zafere imza attık. Ve bu zaferdeki en büyük pay da benim. Şimdi gerek liderlik vasfım olsun, biraz yakın çekim alalım ama sadece beni alsın. Gerekse karşı konulamaz karizmam. Bu başarıda büyük payım var. Zaten bu çocuklar bensiz bir şey yapamazlar. Ya siz var ya ben olmasam hayatta hiçbir zafere imza atamazsınız, ben size söyleyeyim. Bir alt beceremezsiniz.
Ne biçim konuşuyorsun sen çocuklarla? Edepsiz. Ben seni böyle mi terbiye ettim? Böyle mi yetiştirdim ben seni?
Şimdi 80 milyonun ayıp oluyor ama yani.
Ha?
Sen üstünü değiştirip gelmeyecek miydin? Makbule Hanım, Makbule Hanım. Bu kombinle nereye gidiyorsunuz acaba? Pazara mı? Oysa ki canlı yayın konseptimiz vardı. Ayakkabılarınız da eski sezon. Hiç hoş değil. Değiştirip gelseniz mi acaba?
Ha gitti. Ne diyordum? Ha tabii bu başarıya ulaşmalarındaki önemli faktörlerden biri de onlara verdiğim öğütlerdi. Mesela ben size hep ne derim çocuklar?
Başarıya giden yolda her şey mübahtır çocuğum. Hile yapmakta çekinmeyin. <laughs> Diyorsunuz hocam.
Ne diyorsun oğlum sen? Kızım kes buraları at.
Hocam canlı yayındayız.
Ha o tiyatro gibi bir şeydi değil mi?
Hı.
Kesemiyorsun. Evet. Ya çocuğum Salih hocanızın söylediklerini dikkate almayın demedim mi ben size? Bak aklında kalmış yavrum. Yazık o kafana. Yazık. Ne diyordum? Ha benim karizmatik kişiliğimden bahsediyorduk değil mi? Yani bir de tabii benim üstün okçuluk yeteneklerim sayesinde yakında şampiyon olacağımızı garanti ediyorum sizlere sevgili hayranlarım.
Hocam biraz da bizim yeteneklerimizden mi bahsetsek diyorum acaba?
Senin ne yeteneğin var oğlum?
Evet hocam. Gece gündüz durmadan çalıştık. Hatta hafta sonu bile sizinle çalışmak için buradayız. Yani bazıları gibi yan gelip yatmıyoruz.
Tamam emek var yani sonuçta. Emeğe saygı.
<clears throat> O bazı kişiler gece gündüz çalışsa da boş hocam. Neden? Çünkü kabiliyetleri yok. Tıkanmış tuzluk gibi hiçbir işe yaramazlar. <laughs>
Güzel.
10 abonelik kanal gibiler hocam. Kendi çaplarında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama izleyenleri yok. Ne kadar yazık.
Şimdi bunlarla oyalanma zaman değil. Biz işimize bakalım.
Bu Sinan'ın hesabı. Gördüğün gibi en son paylaşım 3 gün önce.
Takip ettiği eşi, dostu, akrabası falan yok mu? Sen bilirsin.
Yani var ama... İskender, diyelim ki Sinan'ın izini bulduk. Sonra ne yapacaksın?
Sonrasını bana bırak. Bir fikrim var.